Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte yepyeni videoyla da beraberiz. Öncelikle saatler olsun dediğinizi, içinizden dediğinizi duyabiliyorum. Teşekkür ediyorum. Saçlarımı kestirdim, evet.
Ben demedim.
Sen demeyebilirsin yani. Ben videoda arkadaşlarıma sesleniyorum ya. Beni izleyenlere sesleniyorum. Dediğinizi düşündüğüm için teşekkür ediyorum. Böyle daha çok yakıştığını ben de biliyorum. Eski halimden daha iyiyim. Bu kesinlikle. <laughs> Buna hepimiz katılıyoruz. Ailecek.
Bıyığı kes diyenler yoruma artı bıyığı kes yazsın.
Ney, benim mi?
Ha bıyıkları da keselim.
Sakalımı kesmem. Bıyığımı sakalımı kesmem.
Kes.
Bence böyle çok güzel.
Kes.
Yani anca belki sonra bir ara bakarız. Her neyse.
Anca belki sonra bir ara.
Neden aktif değilim? Ya bu birçok insan soruyor. Oğlum sen her hafta video atıyordun. Artık niye her hafta video atmıyorsun diye soruyorlar.
Şu binalarda çalışıyor çünkü.
Yok lan, sallama. Neden her hafta video atmıyorum? Çünkü atamıyorum.
İzlemiyorsunuz.
Ya hem izlenmiyor hem de atamıyorum. Niye? Ya üniversite başladı ve tahmin ettiğimden daha hızlı gidiyor. Her hafta quizim var. Ders yetiştirmeye çalışıyorum. Sürekli derse girmeye çalışıyorum. Bir de Allah'ın belası uzaktan eğitimle uğraşmaya çalıştığımız için çok zor geçiyor. Haliyle her hafta video atmaya fırsatım olmuyor.
Ben yalvarıyorum video çekelim diyor. Özlüyorum ama o çekmiyor.
Vallahi bak gerçekten bu arada ilk defa kameramanın ağzından abi artık video çekelim mi lafı duyduk. Ya kıyamet her an kopabilir yani.
Normalde videoyu çekerken beni zorla oturturdu buraya. Yani bir şeyler teklif ederdi.
Ya pek sevmezdi. Ben böyle döner sandalye falan ekledim. Biraz kendime update yaptım. İşte ne bileyim, örtüyü.
Yalnız update'e bak, sofra bezi yapmış ortaya.
Aynen, sofra bezi koydum buraya.
Abi yeni update olarak şunları sökelim. Siyah yapalım onları.
Yok. Ya bak mesela bu arada şunu da videoya başlamadan önce başından söyleyeyim. Bu terasta çekeceğimiz son video olabilir. Çünkü artık 2 haftada bir şeklinde bir düzene soktum gibi gidiyor. Bundan dolayı
Bence öyle bir şey olmaz çünkü videoyu stok halinde yapma ihtimalimiz var. Yani ben öyle diyorum.
bir ihtimal. Vakit bulabilirsem stok yaparım ama vakit bulamazsam bu terastaki son videom olabilir. Çünkü artık havalar soğuyor. Hava şu an o kadar soğuk değilken burada terasta...
Arkadaşlar 2 haftadır video atmıyoruz ya, artık hani abimin kahve sponsorluğu da gitti. Farklı bir kahve alıyoruz ve pahalı, anladınız mı?
Ya git boş yapıp durma. Evet, bugünkü hikayelerde ne var?
Diyor benim de para kazanalım.
Öncelikle bugünkü hikayelerimiz tamamen bu video hastane anıları olacak. Hastane anılarının 3. versiyonunu çekiyoruz. Umarım seversiniz.
Kavga anıları gelsin diye yorumlara yazabilir mi? Ben istiyorum, çekmiyor.
Kavga anıları sen çok istiyorsan ben sana özelden anlatayım. Burada ilgi çekmiyor ama hastane anıları ilgi çeken bir video oluyor.
Benim de hastane anıları ilgimi çekiyor.
Gerçi artık hiçbir videom ilgi çekmiyor. Bundan bir önce yayınladığım video 25 izlenmiş. Ondan bir önce yayınladığım 50 izlenmiş. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar siz? 81 aboneyiz arkadaşlar.
Siz niye duruyorsunuz ya?
81 kişiyiz. Niye izlemiyorsunuz siz beni?
Lan köpek.
Şey vardı ya.
Madem izlemeyeceksiniz niye abonesiniz lan köpek?
Yok yok. Bir tane küçük çocuk vardı ya. Size günde 10 tane video atıyorum. Neden kanalıma like atmıyorsunuz?
Beğenin diye, abone olun diye.
Neden bana abone olmuyorsunuz? Ben de mi öyle yapayım? Olmaz arkadaşlar. Yani izleyin.
Tamam, bundan bir önceki ve ondan önceki tamam 50 ve 25 izlenen videom çöp olabilir. Ben de kabul ediyorum çünkü sıkıcı geçti. Ben de çekerken sıkıldım. Ama 25 izlendiğim videoda sıkılmadım. Yapmayın yani. O kadar size süslendim, gömlek giydim, yelek giydim. Şık çıktım karşılarına.
Hangi video diyor ya?
Ve uzun saçlı son halim.
Hangi video?
Ali'yle çektiğimiz vardı ya, aşağıda çektik.
O 25 mi izlendi?
25 izlendi.
Oğlum ben o videoda çok eğlendim lan.
Ben çok eğlendim o videoda. Goy goy yaptık uzun bir süre.
Çünkü mesela geçen hafta yarın.
Geçen hafta yarın mesela. Bunu anlamanız için o videoya gitmeniz lazım.
Ha, anlamadıysanız geri dönün yani.
Anlatmayacağım burada.
Bizim sorunumuz değil yani.
Geri gidin bir onu izleyin. Zaten ben kartlara bırakırım gene. Oradan gidebilirsiniz.
Yani abimin zekasını merak ediyorsa o videoyu izleyin.
Her neyse, şimdi abinin zekası mı sen söyledin lan onu. Her neyse, önemli olan burada videonun girişini çok uzattık.
<laughs>
Artık hikayelere giriş yapalım.
Yok be, çok uzatmadık. 2 dakika olmuştu.
Ya artık videoları, bu videoyu en azından o kadar uzun tutmayı düşünmüyorum. Yani 20 dakika bareminde tutarım.
4 dakika olmuş lan.
Ha?
4 dakika olmuş, ben 2 okudum.
Tamam işte 20 dakika bareminde bitiririm.
Bence 30 olur yine.
Şimdi bugünkü hastane anılarında yine triyajda geç. Abi ben triyaj demekten sıkıldım artık. Her olayı da triyajda yaşamışım ya. Yok yok şaka.
Triage.
Cerrahi servisinde de yaşadım ama bu seferki hikaye triyajda başlıyor. O zaman ilk başladığım zamanlar bizim bir tane hocamız var, doktorumuz var. Kendisini çok severim. Buradan selam olsun ama isim verirsem başım belaya girebilir. Neden?
Seni buradan atar.
Buradan atar değil abi. Şöyle bir şey var. Bilgi Üniversitesi videom ban yedi. Kaldırdım, ben kaldırdım. Ban yemeden kaldırdım. 60-70 izlenmeye kadar yükselmişti video ilk aşamada. Ve ben o videoyu kanaldan kaldırdıktan sonra benim videolarım bir daha izlenmedi. İzlenme sayılarım çok düştü. Şimdi ben korkuyorum mesela bunda da aynı şey olursa ben kaldırırsam 25 izlenip 10 izlenmeye falan düştüğümü.
Bu arada o Bilgi Üniversitesi'ni kaldırmamızın sebebine atan o kişiye, o yorumu atan o kişiye sesleniyorum buradan. Burayı terk et.
Burayı terk et.
Bu kadar. Bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar.
Yani o yüzden fazla isim vermemeye çalışacağım. Şimdi ben yine çalışıyorum.
İsim vermedim mi az önce sen?
Vermedim.
Ha.
Çok sevdiğim bir hocam var dedim. Ne doktoru olduğunu söyle, onu da söylemeyeyim, açığa çıkar. Ama şöyle söyleyeyim, kendisi idari birimlerin olduğu katta çalışıyor. Yani C blokta çalışıyor. Biz acildeyim ben. Yanımda gene Feyyaz abim vardı. Buradan ona da sevgiler, saygılar, selamlar.
Onun niye ismini verdin?
Ondan sorun olmaz. Feyyaz abim mi vardı yanımda? Yok. Bilmiyorum. Feyyaz abi olabilir, Umur abi de olabilir. Bilmiyorum ama erkek vardı yanımda.
Bir abi vardı yani.
Abi vardı yani. Ablam yoktu. Her neyse.
Ay o ne öyle?
Ne yapıyorsun kardeşim? Her neyse olay şöyle başlıyor. Bir tanesi abi muayeneye geliyor bu adama. Muayene kesiyor oradaki her zaman barkod şeyleri. Bizim gibi hani bizim acilde verdiğimiz barkodu onlar orada poliklinikte veriyorlar. Ve ne oluyorsa zaten orada dananın kuyruğu kopuyor. Şöyle adama yanlış sırayı mı vermişler? Yoksa adam çok mu beklemiş? Hikayenin o kısmı yok bende. Yani hatırlamıyorum. Aslında biliyordum ama hatırlamıyorum. Çok uzun zaman geçti çünkü.
Sen yaşadın mı buralarını?
Buralar bende yok. Anlatıyorlar. Ben sonrasını yaşadım. Abi sonra adam sinirleniyor. Benim sıram niye gelmedi? Niye etmedi ki ben burada videoda anlattığımı bilmiyorum ama şurada kısacık anlatayım. Benim de başıma böyle bir şey gelmişti. Biz de yanlış barkod kesip vermiştik hastanın tekine. Şöyle oldu olay. Acil çok yoğundu o gün. Bir de çocuk acildeki hoca da biraz ters bir hocaydı. Ben de kendisini pek sevmem zaten. Sıkıntı çıktı.
Lan ne diyorsun?
Yok sıkıntı çıktı. Şöyle sıkıntı çıktı. Yetişemedik o gün. Bir de hani barkodu kestik ama onlar ek barkod İstiyormuş zannettik biz yani. Hani dünün barkodunu istiyorlar zannettik. İlaç falan alacaklar sandık. Halbuki onlar muayene barkodu istiyormuş. O hoca da barkod vermeyin demişti. Hani muayene barkodu kesmeyin demişti. Biz de muayene barkodu kesmedik. Adam geldi, olay çıkardı, sonra beyaz kod verdik. Güvenlikler falan geldi. Yani iş böyle yürüyor.
Beyaz kod ne oluyor?
Beyaz kod güvenlik ihlalinde verilen kod, güvenlikler oraya geliyor, ayırıyorlar. Hastane polisi falan geliyor gerekirse. Bu olay da öyle başlıyor abi. Barkoddan dolayı kavga çıkıyor. Adam bizim hocaya, ki bizim hoca da çok severim kendisini. Çok tatlı bir insandır.
Dünya tatlısı bir hocadır.
Dünya tatlısı bir insandır. Böyle iri yarı 2 metre boyunda maşallah kalıplı bir abimizdir kendisi. Yani hani böyle hani şu bir ara şey modları vardı ya, Insta'da falan çok vardı. İşte Mike Tyson'dan bir yumruk yiyip 1 milyon dolar alacaksın falan filan diye geyik vardı ya. Bu adam sana bir tane vursun suratına. Sağlam kalabilirsen 1 milyon lira senin olsun yani. Öyle iri yarı bir adamdı yani.
Hocam vurun 1 milyon lirayı ama vermezseniz adam değilsiniz yani. Vurun gelin. Hani para için vurun yani.
Öyle iri yarı bir hocaydı ve adam sinirleniyor abi. Adam hastasını muayene ederken kapıyı açıp içeri dalıp bizim hocaya bir tane patlatıyor.
İri yarıya.
İri yarıya.
2 metreye.
Adamın suratına vuruyor. Adam tabii sarsılıyor falan. Sonrası bizde zaten. Bizim güvenlikler falan devreye girdik. Hatta adamı acile getirdiler. Kayıt mayıt açtık yani. Sonrasında bizim güvenlikler gidiyor tabii müdahale etmek için. Abi güvenlikler adamı bir güzel yaka paça alıyorlar hocanın odasına. Hasta dışarı çıkartılıyor. Hepsi içeride baş başa kalıyorlar ve sonrasını bilmiyorum. Yani işin o kısmını bana anlatmadılar en azından. Yani orada güvenlikler adamı nasıl dövdüler <laughs> bilmiyorum.
Bence hoca dövmüştür.
<laughs> Hayır canım, doktor dövmez. Doktor bizim yanımıza geldi.
Ha doktor anlattı size bunu.
Doktor ya şöyle doktor anlattı. Bizim güvenlik abiler gittiği için onlardan duyduk. Biz o ara doktorla ilgileniyorduk. Hani kayıt açtık adamı. Acile gönderdik. Muayene oldu. İşte hani biliyorsun adli vaka süreçleri başladı. İşte adli vaka süreci açıldı. Sonra hastane polisi geldi. İfadelerini aldı. Sonra iş mahkemeye kadar gitti.
Doktorun falan.
Gitti ama ondan öncesinde o hocaya vurma girişiminde bulunduğu için
Bu hocaya vuran kişi bu videoyu izliyorsan yorumlarda kaç kemiğinin kırıldığını yazmanı isterim.
<laughs> oğlum bak insan
Merak ettim, anladın mı?
vücudunda tam arkadaşlar seslerden dolayı kusura bakmayın. Hayvanlar bunlar yani, yapabilecek bir şey yok. 206 tane kemik vardır insan vücudunda.
Kaç?
206.
206 tane kemiğimiz mi var bizim?
Sağlam yetişkin bir bireyde 206 kemik vardır. Adamda bunun kaç tanesi kırık Allah bilir yani, ben bilemiyorum.
Bence 190'a kırıktır onun ya.
O kadarını bilemeyeceğim.
Kaç yapıyor? 16 kemiği mi kalıyor? Matematik yok lan bende.
Abi çok efsaneydi ama. Ya şöyle çok efsaneydi çünkü hani bizim açımızdan olay komikti biraz.
Allah belanı versin.
Neden biliyor musun? Şimdi dediler ki işte bilmem ne hocayı dövmüşler. Biz böyle bir baktık.
Hani yanımda başka stajyer arkadaşım falan da vardı. Kim olduğunu hatırlamadığım için stajyer arkadaşım diyorum. Çünkü isim gelmedi aklıma. Kim vardı o an yanımda bilmiyorum.
Hani yani şaşırdıkları şey hocanın dövülmesi değil. O hocanın dövülmesi.
O hocanın dövülmesi şaşırılmış bir şey. Çünkü ben ya zaten adam tamam çok tatlı bir adam da yani ben korkarım abi <laughs> o adamı vurmaya yani. Maşallah olan bir hocaydı yani.
O adam nasıl vurdu lan onu? Nasıl bir cesaret o adam?
Oğlum adam hastayı muayene ediyor. Adam farkında değil odanın kapısının açıldığını. Muayene ediyor o anda hastayı.
Hayır, o adam ne cesaretle gidip ona vuruyor diyorum ben.
Sonrasında ne olduğunu artık kendisinden dinleriz.
Bence o adamın
Bir gün konuk çıkarıyormuşum. Evet abi, yediğin dayakları bize anlatabilir misin? Falan. <laughs> Sonra beni de dövüyorlar.
harbi çıkıyormuş şimdi.
Ha, beni de dövüyorlar sonra.
Ali abi.
Abi böyle değişik şeyler. Ya ben bunu daha detaylı, daha ayrıntılı anlatırım. Normal şartlarda. Benim videolarımı genelde kendi arkadaşlarım izlediği için zaten daha ayrıntılısını istiyorsanız bana yorumlarda belirtirsiniz. Ben sizle bir araya geldiğimde bütün ayrıntılarıyla anlatırım. Şimdi burada kısıtlı anlatmak durumunda kalıyorum. Çünkü Bilgi Üniversitesi'nden ağzım yandı bir kere. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş diyor. Boşuna demiyorlar. Şimdi bu hastane daha riskli bir mecra. Bir de artık yaş 18. Davalık olabiliyoruz.
<laughs> 17 kere olamıyor mu? Ha, ben istediğimi söyleyebiliyorum yani.
17 iken tamam işte. Saçmalama. Seni mi oturtayım buraya?
Her istediğim.
Seni buraya mı oturtup hikaye anlatayım?
Hayır hayır öyle değil. Yani söyleyemediğin şey alırsa beni çağır, ben otururum oraya. Bana dava açamazlar.
Tabii aynen. VTR'den ekleriz böyle. Seni ekleriz buraya. Montajda çıkarsın buradan söylersin benim yerime. Aynı böyle canlı yayın izleyen YouTuber'lar gibi. Beni durdururuz böyle, seni alta ekleriz. Sen konuşursun benim yanıma. Dublaj yaparsın. Sonra ben devam ederim kaldığım yerden. Oo gol!
Gol!
Bunlar da her Allah'ın akşamı.
Her Allah'ın akşamı ne ama.
Korona bunlara şey yapmıyor herhalde. Ben anlamadım anasını satayım.
Abi dikkat etmeyene korona vurmuyor.
Zaten korona da tırmanışa geçmiş ha. Diyorlar 2000'in üstüne çıktı, bilmem neyin üstüne çıktı.
Neye geçmiş?
Abi insan çekiniyor ya.
Ben çekinmiyorum.
Ya ben çekiniyorum oğlum yani. Ya bana bir şey olacağından çekinmiyorum. Ben evde annem rahatsız olduğu için annemden çekiniyorum, anladın mı? Yani biz taşıyıcı hükmündeyiz çünkü.
Ya bize iki ö yaparız geçer ama bizim ailedekiler değil.
Verilere baktığın zaman. Ö yaparsın öyle de geçmiyor da yani.
Ya ö yapar, ö falan yaparsın geçer.
Ya bu arada videodan kopuyor gibi oluyor ama buraları bilerek yapıyorum. Ben bir seriye başlayacaktım. Hala başlayacağım.
Gündemden haberler hala 2 yıl oldu.
<laughs> Hala başlayacağım. Hayır, 2 yıl olmadı. Şöyle ya, gerçekten yetişemiyorum. Ya şöyle yetişemiyorum.
Most Wanted oynuyor.
<laughs> Most Wanted oynuyor değil. Oğlum video çekmek o kadar basit bir şey değil. Bir kere ışık kuruyorsun, işte kahve yapıyorsun, masayı içeriden buraya taşıyorsun, gidiyorum üstüme gömlek mömlek giyiyorum.
İçeriden buraya taşıma 2,5 saniye. Gömleği giymen 5 saniye desen.
Ya boş yapma oğlum. Bir kere anlatacağın hikayeyi kafanda kurgulamak bile uzun süren bir şey.
O uzun zaten.
Yani ben şimdi hiçbir şey kafamda programlamadan karşınıza...
Hani anlatacağı hikayeleri bir deftere not da almadı. Kafasından uyduruyor çünkü.
Ha şu an ben böyle cart diye otursam karşına böyle konuşmaya başlasam ikinci, üçüncü cümleden sonra kekelemeye başlayacağım. Zaten böyle kalacağız. Şimdi bunun planını yapıp yürütmek zor iş. Basit değil. Bir de ben sürekli konuşan bir adam olduğum için bu hiç basit değil. Bu ara gerçekten sürekli ödevim var. Bak mesela proje ödevim var. Bu arada onun vlogunu çekebilirim. Proje ödevi yaparken Ali ile beraber. Onu isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Biraz sıkıcı gibi görünür ama aslında sıkıcı olmaz.
YouTube'da canlı yayın açmayı biliyor musun?
Ben biliyorum tabii ki.
Proje şeyinde canlı yayın açsana.
Bunu da yorumlara yazabilirsin aslında.
Niye 5 kişi gelsin diye mi? Oğlum kayda koyup 20 kişinin izlemesi 5 kişinin izlemesinden daha iyidir. Kendimi patlatmış oldum verilerle ya. Hakikaten biz niye bu kadar düşüşe geçtik arkadaşlar? Yapmayın ya.
Para kazanmıyoruz.
35 aboneyken 400 izlenen adam 81 abone oldu. Türkiye ili kadar abonem var. 20 izleniyorum. Olmaz böyle ya. Lütfen arkadaşlar.
Türkiye ili kadar mı?
He, 81.
Milyon nerede?
İl.
Ha 80 ha.
81 milyon tane il mi var ülkede?
Hayır ben 81 milyon.
Kaç tane, kaçını ezbere bileceksin oğlum 81 milyon tane il olsa?
<laughs> Hayır hayır. Sen 81'in hepsini biliyor musun?
81 ilin hepsini bilmiyor musun sen?
Bilmiyorum.
Sayamıyorsun ya. Oğlum plaka kodlarını ben de bilmiyorum da Türkiye'de hangi illerin olduğunu biliyorum.
Say.
Salak mısın lan? 80 tane il mi sayacağım şimdi ben kamera karşısında?
Ben bilmiyorum.
Allah'ım ya.
Bildiğim iki tane il var. <laughs> Urfa, İstanbul o kadar.
<laughs> Urfa güzel yer.
Adana da biliyorum. Urfa da biliyorum.
Adana çok sıcak diyorlar. <laughs> Güneşe kurşun sıkıyorlar.
Ne alaka? Dün çukurda atıyorlardı ya sapan.
<laughs> Biz de atalım.
Bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz.
Bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hadi tamam devamına geç. İkinci anı neydi? Hemen hatırla.
Hemen hatırlarım. Ne? Ha, şu şey muhabbetini diyorsun. Cerrahidekini diyorsun. Tamam.
<laughs> Niye bu kadar heyecanlandın lan?
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bu arada 20 dakika olacak ki hayalim vardı ya.
Bu hikaye
Onu bir unut.
kaç dakika şu an?
13 dakika oldu çünkü daha şimdiden.
Patır patır başlıyorum şimdi.
Patır patır.
Şimdi bu hikaye cerrahi servisine çıktıktan sonra gerçekleşiyor. Abi günlerden
Perşembe.
çarşamba mı?
Perşembe.
Çarşamba mı?
Salı da olabilir.
Çarşamba. Yok, çarşamba değil. Neden çarşamba değil? Çünkü biz çarşamba günü 6 stajyeriz. 3 erkek, 3 kız. 3 erkeğin içinde ben gönüllü olarak oraya gitmem. Yüksek ihtimalle kız ağırlığı vardı, çoğunluğu vardı. Ben gitmek zorunda kaldım.
Ya salı ya pazartesi o zaman.
Şimdi şöyle, bizim cerrahi servisinde genellikle kasık fıtığı hastaları yattığından dolayı kasık fıtığından ameliyat olan hastalarda da genelde sonda takılır.
Sonların ne olduğunu bilmiyorsanız bilmeyin. Gidin araştırın, biz söylemeyin.
Biliyorlar. Beni izleyenlerin birçoğu biliyor. Bundan mütevellit bir hastamız vardı bizim. Kendisine sonda takılacakmış. Bizim de bir Kerem abi vardı.
Buradan da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Geçmiş o artık iyileşmiştir. Allah geçmiş etmiştir zaten de. Buradan Kerem abiye sevgiler. Kendisi bizim küçük müdahalede çalışan bir abimiz.
Selamlar. Küçük müdahale ne oluyor?
Ya küçük müdahale travma diyecektim az daha. Küçük müdahale böyle işte dikiş falan söküyorlar. Dikiş falan dikiyorlar.
Ha.
Hani basit işleri yapıyorlar. Bunlar <laughs>
Bu onlar. Bu onlar.
abi akşam çıkış saati. Saat 4'e gelmiş. Mesaimiz bitmiş. İmzamı atacağım. Bizim dosyamız vardı. Stajyer dosyamız.
Tamam.
İmzamı atacağım. Üstümü giyinip çıkacağım. Olay bundan ibaret. Yani yapacağım tek şey bu. Yapacağım tek şey bu. Bu kadar.
Bu.
Başka hiçbir şey yok. Bir de sağ olsunlar Mina ve Sena. Bunlar buradan selam olsun.
Mina.
İkisine de arkadaşlarıma sağ olsunlar.
Mine mi Mina mı?
Mina. İkisine de selam olsun. Kendileri pislik yapmak için önce biz giyineceğiz dediler. Lan siz kızsınız oğlum. Ben sizden daha çabuk giyiniyorum.
Lan
Anlatamadım. 6 ay 3 ay boyunca anlatamadım. Hep benden önce giyinmek istediler.
6 diyecektin ama 3 diyebildin.
Çünkü dosyayı ben düzenliyordum. Ben dosya yazarken onlar çakallar gidip kapıyı kilitleyip giyiniyorlardı.
Ya düşün 3'ü çeyrek geçe giyinmeye başlıyorlar. Saat 4'te çıkıyoruz. Abi 4'e 10 varken çıkıyorlar odadan. Siz nasıl giyiniyorsunuz yani? Ne giyiyorsunuz siz?
Ha, senin giyinmen 2,5 dakika.
Ya benim giyinmem 2,5 dakika ya. Aynen öyle 2,5 dakika.
Ya bir erkeğin giyinmesi ne kadar sürebilir zaten ya.
Ama inatla onlar bizden önce çarşamba günü aynı şey oluyor. Çarşamba günü Asena, buradan ona da selamlar. Asena geliyordu. Mehmet karşım geliyordu. Selamlar ona. Berke kardeşim ona da selam. Selam söylüyor, oluyor, video bitti.
Bana da selam yolla.
Ona da sana da selamlar.
Ana kelebek geçiyor.
Onlar gelince 3 erkek 3 kız oluyordu.
Gitme bir.
Gene aynı tartışma oluyordu. Önce siz giyineceksiniz, önce biz giyineceğiz diye.
Ya sidik mi yarıştırıyoruz? Girsin onlar, sonra siz girin ya.
Ha, sidik yarıştırması mevzusuna dönüyordu. Her neyse bunlar giyiniyorlar abi. Kerem abi de dolanıyor. Çünkü bunun stajyerleri çoktan giyinip çıkmış bile. Normalde onun 2 tane stajyeri var. Biri Gamze, biri de Melih. İkisi de çıkmış çakalların. He, bana kaldı. İş bana gagalandı. Kerem abi baktı kimse yok. Sonra bizim Bayram abi, buradan selamlar kendisine, dedi ki Kerem abin dedi, arkadaşlar diyor kendine dedi, git dedi oğlum dedi, sen git dedi. Abi dedim ben giyineceğim, imza atacağım, çıkacağım.
Sen normalde giyinip eve mi gidecektin?
Saat 4'e gelmiş artık çünkü bitti yani, iş bitti. İşimiz bitti bizim. Çıkamadım abi. Beni hastanın odasına soktular. Adama sonda takılacak ve ben hayatımda ilk defa giriyorum öyle bir işleme. Görmedim çünkü. Nerede, küçük müdahalede çalışmadım. Adam yatıyor.
Nerede çalışmadın?
Küçük müdahalede çalışmadım ben. Adam yatıyor. Böyle abi uzun bir borumsu gibi bir şey tamam ama böyle ince. Bunu detaylı anlatsam, bunu pipet gibi de bunu detaylı anlat, ban yer miyiz lan?
Pipet gibi. Ya yok be.
Ban yemeyiz herhalde bu.
80 abonelik kanala mı girecek YouTube'a mı?
Abi bunu hayır, bunun için sonuçta hastane videoları çekiyor adamlar detaylı anlatmak için sonda takımını. Sonda takımı ben bunu nasıl anlatacağım şimdi ya?
Kalça kısmından girip.
Saçmalama lan salak, bilmiyorsun sallama. İdrarını yaptığın yere takılır sonda. Onun ucundan böyle sokulur ve onun jeli vardır. Jel sıkarsın ki kayganlaştırıcı olsun, daha rahat şey olsun diye.
<laughs> Abi detaya girme ya.
Benim görevim, benim tek görevim, ben zannettim ki hani orada duracağım ya. Abi bir de şöyle bir şey var. Detaya girme değil. İnsan şey oluyor, tuhaf oluyor. Neden? Çünkü adamın canının yandığını görüyorsun. Abi ne olursa olsun canı yanıyor insanın.
Ha.
Sokuyorsun bir şeyi oraya yani. Bana jel sıktırdı şimdi böyle. Ben de jelin hepsini sıkacağım zannettim. Bir sıktım. Oğlum ne yapıyorsun dedi. Dedim abi jel sıkıyorum. Sen ne yapıyorsun? Oğlum dedi o çok fazla dedi. Azıcık bir şey yeter dedi. Böyle onu bir güzel jelledi.
Kerem abim bu?
Sonra soktu. Abi adamın böyle içinin acıdığını görüyorum ya. Benim rengim attı. Hani böyle benim içim çekildi böyle. Hani bana takıyorlarmış gibi hissettim ya. O kadar kötü oldum. Sonra işlem bitti. İnsan gene tuhaf oluyor. Bakıyorum şimdi hani bir de beni niye çağırdıklarını anlamlandırmaya çalışıyorum bir yandan da. Çünkü benim orada yaptığım hiçbir şey yok.
Jel sıkma yani yoldan adam çevirsen ne yapar biliyor musun?
Jel sıktım bitti. Abi oradan desen ki o yan tarafta yatan hasta dolanıp dolanıp duruyordu zaten. Ona desen ki abicim gel hani şu jelden sık desen adam sıkar. Yani sıkar yani.
Hatta merakından aa o ne ya falan yapar.
Aa o ne ya der adam yani, merak eder gerçekten hani. Bu bana yaptırdıkları tek şey buydu.
Bu kadar mı?
Adamın o içinin çekildiğini gördüm ya abi. Yaptım ben de böyle. Ben arkamı döndüm zaten. İnsan ne olursa olsun kötü hissediyor, anladın mı? Yani tuhaf hissediyorsun. Mesela ben şeyde de çok tuhaf hissetmiştim. Bir gün bir hasta geldi bize. Dahiliye servisinin hastası. Dahiliye servisi bizim çok yoğun Eyüp'te. O yüzden bazen hastaları da başka servislere yatırtıyorlardı. O gün de bizim servis boş diye bizim servise vermişlerdi. Hastaya kan takılacak. Damar yolu bulunamadı hastaya. Yani adamla o kadar çok uğraştık ki benim Emine ablam var. Hemşirem, buradan çok selamlar ona. Çok severim kendisini. Beni çağırmıştı yanından ona yardım edeyim diye. O damar bulmaya çalışıyor. Ben de hani işte kanülü tutuyorum. İşte küveti tutuyorum.
Kanül?
O damar yolu açmak için kullanılan şey. O bir sürü ismi var.
Ha, kateter gibi.
Bir sürü ismi var da ben kanül diyorum şu anda. Kanül değil normalde onun ismi. Ben kanül diyorum.
Kateter mi?
Kateter aslında. Hatta kateter başka bir ismi daha vardı. İncik boncuk bir ismi. Ben onu her Allah'ın günü bir Asena'ya soruyorum. Bir Mısra'ya soruyorum. Çünkü o ismi sürekli unutup duruyorum. Çok acayip bir ismi vardı onun. Vacutainer.
Bu Mısra abla da senin stajyer arkadaşlarındandı değil mi?
He, o bizim karşı serviste çalışıyordu.
Aynı hastanede.
O da karma cerrahide çalışıyordu. <laughs> Aynı zamanda kendisi mezuniyet ortağım. Yapamadığımız.
Yaren abla?
Yaren şeyde çalışıyordu, EKG'de.
Ha, aynı hastanede. Zaten galiba Refan Tümer sadece Gazi Osman Paşa ve Eyüp'e verdi.
Stajyer topluluğu. Yok. Şeye de verdi. Ok Meydanı'na da verdi. Tabii tabii.
Aa, keşke Ok Meydanı'na gitseydim.
Ya ben ilk başta Ok Meydanı'nı yazdım. Sonra dedim ki Allah kahretsin, buradan 49'ya o kadar yol çekilmez. İyi ki de Eyüp'e gelmiş. Onu da Şeyma hocam yüzünden oldu.
Buradan Eyüp'e buradan koşarak gitsen 2 dakika.
Onu da Şeyma hocam yüzünden oldu. Kendisine buradan sevgiler yolluyorum. Kendisi bana dedi ki oğlum sen yollusun. Her yere gidersin sen dedi. Şimdi böyle düşününce cümle iğrenç bir şeymiş gibi geliyor.
Bu kötü bir yere gidiyor abi.
Kötü bir yere gidiyor gibi.
Sen yollusun abi.
Ama onun öyle demesinin sebebi Yeşilpınar son durakta oturduğumdan ötürü. Buradan her yere otobüs olduğu için beni Beyoğlu Göz Hastanesi'ne vermeyi düşünüyordu bir ara. Dedim hocam yapma. Yakarsın beni dedim ya. Orada dedim ne işim var. Eyüp'e verdi en sonunda, razı geldi de. İyi ki de Eyüp'e vermiş.
Son anıya geçelim çünkü 20 dakika oldu.
Yani sonra o adama şimdi kan takacağız adama.
Kan?
Kan takılıyor adama, hani kan veriliyor vücuda. Kan kaybettiği için. Abi damar bulamıyoruz. Adamın kolu delik deşik. İki kolu da delik deşik. Ya bacaklarına kadar bulamamışlar abi adamdan damar yolu. Hani görüyorsun.
Adam tabii bu ara bağırıyor, çağırıyor.
Yok, adam alışmış artık. Diyor ki ya ben alışkınım diyor, hani alın diyor ya, yeter ki bitsin hani. Adam o kadar alışmış ki ve amcaya o kadar üzülmüştüm ki gerçekten içim acıdı. Üzüldüm ya, ben böyle şeyleri görünce etkileniyorum çünkü abi çok zor bir şey. Yani hastanede nelerle karşılaştık. Burada işin komedi kısmını bırakıp acıklı kısımlarını anlatsak gerçekten hani ağlatma hikayeleri de çıkar burada. Ya benim arkadaşlarıma çok olaydan koptuk ama Hasta kaybettik biz. Ya ben o gün yoktum. Mısralar anlattı bana. Mısra o gün acilde. Yanında bizim diğer arkadaşlardan da var. Hasta ölüyor. Ve bunun haberini bizden biri veriyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya bizden biri veriyordu ya da hemşirelerden biri veriyordu. Ve o hastalar haliyle hasta yakınları abi bizimkilere sarılıp ağlıyor. Mısra diyor ki ben oturdum diyor, onlarla beraber ağladım diyor. Birbirimize sarıldık ablayla diyor, ağladık diyor yani, düşün. Diğer arkadaşlarım anlatıyor. İnsanlar böyle şeylerden etkileniyor. Çünkü çok tuhaf şeyler görüyorsun orada. İster istemez. Ya ben mesela cenaze görmeye dayanamıyorum hala. Tuhaf, alışamıyorum buna, anladın mı? Mesela ben cenaze görünce garip oluyorum böyle. Hiç istemedim o yüzden. Sarı alanın o kısmında çalışmayı falan böyle. Hani hasta fenalaşıyor. Ya ben buradan GOP'a gittim. Dedemi götürdük. Hastalandı diye. Taksim İlk Yardım'a götürdük dedemi. Abi bir amca gözümün önünde öldü. Ve ben o gün stajyer değildim. Ben 10. sınıf öğrencisiydim o zaman. 2 sene önce. Adam arkada ölüyor. Oğlu hiçbir şey yapamıyor. Baba kendinde misin diye bağırıyor. Bütün hemşireler, doktorlar poliklinik odalarından çıkıp hastanın yanına geldiler. Belki hayata döndürebiliriz diye.
Ama yanlışın var abim. 2 sene önce dedem yaşamıyordu. 2014'te vefat etti dedem.
Sabri dedemden bahsediyorum.
Dedemi niye hastaneye götürdün ki sen?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama onu hastaneye götürmüştük bir kere. Adam kurtarılamadı. Öldü. Yani işin bu kısmı da var.
Ama bir de eğlenceli kısmı.
Acı çekiyor insan ama eğlenceli kısmı da var. Şöyle eğlenceli kısmı var. Ortam kuruyorsun kendine ister istemez. Bir de gençsin. Kanın hızlı kaynıyor. İster istemez bir şeyleri merak ediyorsun. Sürekli bir şeylere böyle bir... Bende özellikle bir laf atma isteği var. Bir şey isteği geçiyor abi, anladın mı? Yani benim olayım şaka yapmak yani, şakamatik yani, anladın mı? Hani ben işin komik kısmıyla ilgileniyorum. Ciddi kısmıyla da bir gün ilgileniriz illaki ya. Bir canlı yayın yaparız, otururuz. İşin ciddi kısımlarını anlatırız yani. Olur, bu da olur. Beğenirseniz neden olmaz? Ama izleyin artık arkadaşlar ya. İzleyin abi, izleyin, oralarını da anlatayım işin yani. Her neyse ben hikayeme döneyim.
Anlatmamızı istemiyorsanız yapacağınız tek şey var. O abone ol kısmına tıklıyorsunuz, sonra geri çık, abonelikten çık var, ona basıyorsunuz, sonra Google'ı kapatıyorsunuz. Bizi sevmiyorsanız yapacağınız şey...
Hayır hayır, çıkmayın ya abonelikten.
<laughs>
Sen ne hayırdır sen ya? Seni var ya buradan aşağı sallarım ha. Sen kim benim abonelerimi kovuyorsun? Her neyse ya ben kaç tane hikaye anlattım ya?
Senin abonelerin video izliyor mu? 2.
2 tane hikaye mi anlattım ben sadece?
Evet, 25 dakika oldu.
Tamam o zaman arkadaşlar kendinize çok iyi.
<laughs>
<laughs> Oğlum ben yine çok uzatmışım. Tamam hadi son bir hikaye de anlatayım. Bu da benim EKG çekememem zaten. Gene olay cerrahi servisine geçiyor. Hala EKG çekmeyi öğrenemedim bu arada.
Terbiyesizler ha.
Üniversite 1'e gidiyorum.
Burada isim verecek misin?
Vereceğim. Benim Sena diye bir arkadaşım var. Mina diye de bir arkadaşım var.
Verdim. Çok arkadaşım var aslında.
Kendileriyle biz aynı zamanlarda çalışıyorduk cerrahide. Pazartesi salı grubuyduk biz. Çarşamba günü işte Asena, Mehmet, Berke geliyordu. 6 kişi oluyorduk. Ben bunları defalarca anlattım. Üstünden bir daha geçiyorum. Nefes almadan da konuşabiliyorum. Çok güzel bir özellik.
<laughs> Ne, bu özellik gerçek hayatta ne işimize yarayacak abi?
<laughs> Her neyse. Abi hızlı konuşabiliyorum. Cümle çabuk geçiyor. İstesem uzatmadan 3 dakikada anlatırım bütün hikayeleri.
Tamam hadi.
Her neyse. EKG çekilecek bir hastaya ben de dedim ki Sena'ya, ya dedim sen biliyorsun madem bana da öğret. İkide bir patlıyorum EKG çekemediğim için çünkü.
Tamam dedi, öğreteyim bugün dedi, bir hastaya EKG çekilecekmiş zaten dedi. Tamam dedim. Ama şöyle bir ayrıntıya atlamışız. Hasta kadınmış.
EKG'de de şöyle söyleyelim.
Bir sus lan, sen ne biliyorsun anlatıyorum.
Ben
EKG'de EKG çekerken EKG göğüse takıldığı için ister istemez üzerinde ne varsa sıyırmak zorundasın. Yani bu çıkıyor. Ve ben de kadının rahatsız olabileceğini düşündüğüm için bir adım geride durdum.
örnek göstereyim mi abi?
Hani şöyle, çünkü hastalarda şöyle bir istek olabiliyor. Mesela kadın isteyebiliyor yani kendisiyle ilgilenmesi için ve o anda da kız stajyer olduğu için bizim içimizde erkek sorumluluğu olmadığı için kızlar önce girdi. Ben de arkalarından girdim. Ben de tansiyon ölçüp gelecektim zaten. Tansiyon ölçtüm geldim. Sonra hani EKG ise yapacaktım. Baktım kadın rahatsız oluyor. Ben bir adım geride durdum. Daha sonrasında olay patlak verdi zaten. Sena bana dedi ki ya gelsene dedi, hani öğrenmek istiyordum falan. Ya dedim gelmeyeyim. Hani teyze dedim galiba rahatsız oluyor falan. Teyze oradan çıktı. Helal olsun dedi. Ne güzel aile terbiyesi vermişler dedi. Çok akıllı çocuk dedi. Ben çok seviyorum bu çocuğu zaten dedi. Allah senden bin kere razı olsun falan. Lan nasıl dualar ediyor bana ama, tamam mı? Benim de göğsüm kabarıyor böyle hani. Hoşuma gidiyor. Yanımızda da teyzenin eşi var zaten. Amcam var. Amca var. Amcam diyorum ya. Amca vardı. Amcanın da hoşuna gitti. Baktım sırtımı sıvazlıyor falan böyle. Dedim o süper, harika gidiyor falan. Sonra Sena da dedi ki ya dedi tamam da dedi hani öğrenmen lazım ama bunu dedi. Yani bir daha uzun zaman EKG çekemeyebiliriz. Gel dedi bak. Kadın döndü Sena'ya. Sen ne terbiyesiz bir çocuksun. İşte ben mahremiyet istiyorum bilmem ne. Teyzeciğim diyor hani öğrenmişsin şimdi. Hayır sen terbiyesizsin falan. Neyse Sena ötelemedi, üstelemedi. Abi biz terbiyesizsin.
Peki teyze, terbiyesizim ben.
Abi ben de şimdi bir şey de diyemiyorum, tamam mı? Ben dondum kaldım şimdi.
Ama şimdi Sena abla da olaya profesyonel bakıyor ve normal olarak yani.
Abi işe kız profesyonel bakıyor yani mesleğini yapıyor kız hani öğretmeye çalışıyor bana. Sonra biz çıktık. Ben... Çok pardon. Ben şimdi Sena'ya bakıyorum. Bir şey söyleyeceğim, söyleyemiyorum. <laughs> Çünkü ben kendim bir şey hissettim, böyle tuhaf hissettim, anladın mı? Döndüm en son böyle. Dedim terbiyesiz kız dedim, tamam mı? Ya hop be dedi, dalga geçip durma be dedi. Senin yüzünden dedi terbiyesiz olduk bilmem ne. Dedim ben ne yaptım sana acaba? Daha ne yapacaksın dedi. Senin yüzünden terbiyesiz damgası yedik. Ya şöyle bir şey var. Dediğim gibi hastalarda bu mahremiyet konusu olabiliyor ama yani hepimiz sonuçta sağlık alanında bu çok önemli bir şey değildir. Sonuçta sen oraya iyileşmek için geliyorsun abi. Biz tedavi için varız orada.
Yani biz orada yani kötü bir amaçla değil yani, hani profesyonel bir iş yani.
Ama yani ben teyzenin kararına tabii ki saygı duydum. Sena terbiyesiz damgası.
Çünkü sana terbiyeli dedi.
Ben tabii aile terbiyesi almış çocuk oldum. <laughs>
Sena abla da Sena abla buradan sana sesleniyorum.
Sena da terbiyesiz oldu.
Vazgeçtim, seslenmiyorum diyeceğimi unuttum. Sen bitir videoyu.
Evet arkadaşlar, bugünkü söyleşimizin sonuna geldik.
Söyleşin lan.
Hikayemizin.
Her bölümde saçma sapan kelimeler uyduruyorsun ama.
Her sonunun bir acayip bir kelime söylüyorum. Kaç dakika oldu?
Gözükmüyor galiba 28.
Tamam süper harika.
Bir de 20, bir de 19 çıkıyormuş şimdi.
Yeter yeter. <laughs> Daha iyi işte. İlk defa kısa video olur.
Oğlum video çok eğlenceli oldu. Hadi kapatıyorum ben, yeter ya.
Evet arkadaşlar bu videoyu bir taktikle bitirmek istiyorum. Bu ara çok ilgimi çekiyor. Bu organize işler Sazan Sarmalı'nı izledik ya. Kıvanç Tatlıtuğ'un bir sahnesi vardı orada.
Ben izlemedim.
Çok hoşuma gidiyor. Zaten çok sevdiğim oyunculardan bir tanesi. Çok güzel bir role bürünmüş böyle. Hani değişik bir tip olmuş. Ve hani şunu söylüyor.
Kuzey Tekinoğlu'na benziyor.
Ve evet bu videoyu bu sözle bitirmek istiyorum. İlk defa bir videoyu bir sözle bitireceğim. Belki bunu bir gelenek haline getirebiliriz. Yani her videonun sonunda güzel bir söz bulurum.
Her videonun sonuna bir söz.
Söyleyen oyuncunun taklidini yaparım ya da kendi yorumumu katarım, söylerim, böyle bitiririm, bilmiyorum. Enteresan şeyler eklemeyi düşünüyorum videoların içerisine. Şöyle yapıyor kendisi, şöyle giriyor. Unuttum.
Çok sevdiğim bir sözü var ney?
Dur dur.
Ama kimin çok sevdiği bir sözü var?
Biliyorum. Dur boğazımı şey yapacağım. Siyahi ve isyankar şarkıcı Bob Marley'in bak benim çok sevdiğim bir sözü var ne? Yapamadım. Yapamadım, nazar değdi. Neyse burası kamera arkası kalsın.
Ya yerim.
Siyahi ve isyankar şarkıcı Bob Marley'in bak benim çok sevdiğim bir sözü var ney? Giderken geride kalana diyor ki ne? Bir yıldız gibi kayar giderim hayatından. Yapacağın tek şey dilek tutmak olur benim arkamdan diyor. Çok güzel bir sözleş. Gerçekten çok güzel bir söz. Benim de çok hoşuma gidiyor. Arada kullanıyorum bu sözü. Ama bu videoyu böyle bitirmek istedim. Umarım beğenirsiniz.
Abim bu şu anda abimi beğenmeyenler. Bir yıl sonra görün 1 milyon 2 milyon abone oldum da hayatınızdan yıl olmadı lan.
Tamam kes. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni beğenip paylaşmayı unutmayın.
Beni.
Aşağıda abone ol butonu var. Ona da basıp abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone olun la.